Abi sen orada ne yapsan? Sen orada ne yapsan?
Bu ağaçları niye kesiyorsunuz?
Belediyede izin almışık kesiyoruz. Kendi kafamızla kesiyoruz.
Belediyeden mi izin aldınız?
He.
Burası üniversitenin değil mi?
Tamam. Yurt yapılıyor.
Ha, yurt mu? Tamam. Buraya yurt mu yapılacak? O yüzden bir şey yapıyorsunuz sürekli.
He.
Tamam. Ya tamam da ama ağaçları kesiyorsunuz o yüzden yani.
Hayırdır baba? Abi ben diyorum ki belediyede izin almışık. İzin almasaydık kendi kafamızla kesmeyik.
Tamam. Yani illa ki değil mi izin almışsınızdır mutlaka. İzin almanızdan kesilmez.
He.
Yazık günah değil mi çamlar?
Belediye diyor mu ya millet yazıktır, günahtır.
Ha tabii. Anladım.
Diyor kes.
Bayağı daha kesilecek mi?
Yok bu kadar.
Bu kadar mı kesilecek?
He.